Bu hafta benim için oldukça heyecan dolu bir hafta oldu. Çünkü izleyenlerimiz, yani daha önce de izlediyseniz bu programı biliyorsunuz. İkide bir sürekli benim kitabım, kitabım, kitabım çıkıyor, kitabım çıkacak Elma Yayın Evi'nden derken kitabım çıktı nihayet geçen cuma itibariyle. Onun bir böyle heyecanını yaşıyorum. Şimdi hemen size de göstereceğim. Şimdi Senin Zamanın adı. Bu kitabı ben özellikle kariyerinde bocalayan, kariyerini değiştirmek isteyen, dönüştürmek isteyen öncelikle kadınlar için hazırladım. Ama kadınların yanı sıra da kız babaları, eşine, sevgilisine, iş arkadaşına, kadın iş arkadaşına destek olup önünü açmak isteyen çok değerli erkek arkadaşlarımız için de hazırladım. Şimdi Senin Zamanın seçkin kitapçılarda, çok heyecanlıyım. Bu kitap iki bölümden oluşuyor. Ve bu ilk bölümde ben kendi deneyimlerimi anlatıyorum. Özellikle benim önümü açan konular neler oldu ve yaptığım araştırmaları aktarıyorum. İkinci bölümde de başarıyı sadece para kazanma odaklı değil ama topluma da fayda sağlamak olarak gören birbirinden farklı, farklı mesleklerden, farklı sektörlerden gelen de 13 çok değerli ismin deneyimlerini aktardık Nehir Söyleşilerle birlikte. Umuyorum hepiniz çok beğenerek okursunuz ve arzu ettiğim faydayı da yaratırım diye düşünüyorum.